Just lay back, 'cause tonight I'ma do you right.
Arkadaşlar videoyu böldüğüm için özür dilerim fakat abone video izleyenlerin yüzde sekseni abone değil. Lütfen abone olup like atarsanız ve Kürt oyuncu takıntılı ailesinin gücünü gösterirseniz çok sevinirim. İyi seyirler.
Kaç.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah Özdemir, yani Kerem, e, Kürtçe takıntılı oyuncu. Yanımda Kerem Aga altmış bir var. Merhaba Kerem Aga altmış bir.
Uy. Hey.
<laughs> Evet arkadaşlar, Kerem'in engel raporu var da. Arkadaşlar bundan önce iki el girdik. İkisini de kazandık. Ondan sonra video açtım. Deneme. üç videoyu da yenemedik. Sence nedir bunun sebebi Kerem Aga?
Cenabet.
Olabilir. Şimdi Kerem Aga sen hemen yatağı kapla da.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Ya yok, geliyorlar kanka, şaka değil.
Şaka yap.
Hmm, gelmiyorlar. Ben hemen bir elmasa gideyim. Elmas şurada. Ortaya gidebildiğimiz zamanlar kazanıyoruz. Gidemediğimiz zamanlar kazanamıyoruz. Ki Emerald'lar başkasına gidip güç dengesi değişiyor.
Gelir dağılımı.
Aynen öyle Kerem Aga. Ben hemen bu ortaya gittim. Adam gelirse haber ver. Adama bak dışarıdan Kerem Aga. Kırmızı geliyor ortaya. Yok gelmedi. Gitti. Adama bak Kerem Aga. Geliyor mu adam? Aa, turuncu almış buraya Kerem Aga.
Sikerim onu ha orospu.
Kanka dört emerald'ı kaybettim. Düştüm aşağı. <laughs> Gerçekten çok kötüyüm arkadaşlar. Özür dilerim bu bunun için. Hemen ortaya gidip hatamı telafi etmeye çalışacağım fakat yani dört emerald'ı nasıl geri kazanacağım bilmiyorum. Tam bir malım. Öyle mi Kerem Aga?
Evet.
Yani sikeyim gerçekten. Turuncu da ortada. O da emerald'ları toplayacak. Yarı yarıya bölüşürüz büyük ihtimalle.
Abdullah Aga.
Efendim Kerem Aga.
C S yayınlarına yapmaya ne dersin?
Olabilir. Oo. Oo, çabuk lan.
Ama onun için arka
Evet Kerem Aga.
çıkardım, konuşabilirsin. Hey.
E evet Kerem Aga.
Ee, bence bu küçük kardeşlerimiz videoları beğenirse bu video üç like <laughs>
<laughs> Devam et, devam et, devam et.
Olsun videosu zaman üç like bile gelmiyor videoların amına koyayım. üç geliyor mu?
Geliyor oğlum. on beş like'lı videom var.
Hadi. İyi, <laughs> helal olsun. üç like gelirse C S videosu gelecek mi Abdullah Aga?
Gelir hocam. Gelir mi ikili yoldaş?
Gelir hocam, gelir, neden gelmesin? Bağ paşalar gibi döner ha.
Arkadaş, Arkadaşlar Kerem'le birlikte C S videoları gelmesini isterseniz eee, yorumlara Kerem Aga la C S gelsin yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bana kimse gülmüyor. <laughs> Kendi kendime gülüyorum. Psikoloğa gittim arkadaşlar dün. Psikoloğa dedim ki çok saçma şeyler.
Oğlum o Abdullah Aga özel bilgi paylaşımı yok yok yok.
Sıkıntı yok aga ya.
Onu arkadaşlar ben de bazı <laughs>
Yeşil bir siktir git şuradan. Zümrütleri toplamışsın zaten. Ver şunu.
ben de bağımsız olduğuma göre ama ben bunu söylemem milletin için.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar psikoloğa gittim geçen gün.
Şaka, bağımsız olmadım.
Arkadaşlar psikoloğa gittim geçen gün.
Şakaydı işte. Ya Abdullah Aga,
Dün, ya geçen gün değil. Ya bir sus be. Yani dün gittim arkadaşlar.
ben bağımsız olduğum milletin içine söylüyor muyum?
Söylemiyorsun Kerem aga.
Ya.
Ya dün gittim arkadaşlar.
Vallahi bağımsız olmak en büyük.
Oha, obsidyen yapmış turuncu salaklar ve kırılmışlar ona rağmen. Demek ki burada ne öğrendik? Önemli olan obsidyen yapmak değil, base'i iyi korumak. Neyse arkadaşlar ben bir devam edeyim. Kerem aga salmadığı için diyemedim. Ee, psikoloğa gittim dün. Dedim ki çok saçma şeyler söylüyorum kendi kendime.
Hayır hayır hayır.
Ve bunlara gülüyorum dedim.
Abdullah Aga gerizekalı olduğu için, gerizekalı olduğu için psikoloğa diyeceklerini unutmuş amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Anksiyetem var, söylemeyi unuttum amına koyayım. İzin vermedi diye ağlıyor o yüzden.
Yani arkadaşlar e, dedim doktora.
Her like Abdullah Aga'ya bir tokat.
<laughs> Ha dur, like atmıyorlar zaten. <laughs> Sıkıntı yok. Bir bakıyorum videoda like rekoru.
Yani bence gelmesi lazım oğlum. İnsan psikoloğa yalan <laughs> söyler. Adama yalan söyleme sorunum var diye gidiyorsun ama yalan söylüyorsun ve söylemiyorsun yalan söyleme sorunun olduğunu. Ya amına koyayım ya, affedersin.
Yok, affetmene gerek yok arkadaşım. Ya arkadaşlar neyse yani gittim.
Hiçbir sike yaramadı. Bir de devlet psikoloğa gitmiş. Adam <laughs> deyip geçirmiş buna.
Ad- adama dedim ki he, çok saçma şeyler söylüyorum ve bunlara gülüyorum neden sizce? Ee, adam da bana dedi ki gülmek iyidir.
Bana da demiş ki olsun, gülmek iyidir.
<laughs> Bu arada turuncular kırık okey.
<laughs> Allah.
Onda bir sıkıntı yok da kırmızılar çok iyi kaplamışlar. Su falan koymuşlar. Bomba atılmıyor yani.
Turuncu kırık, ona rağmen yanıma geliyor. Geri zekalı, bu neyin özgüveni amına koyayım. Delileniyorum böyle olunca. Kaç amına koyayım. Kaçıyormuş gibi yapacağım. Ya aslında kaçıyorum gerçekten de.
Ama seni bilmek.
Kanka beni araya kısırlar. Ya senin ananı var ya. Kanka oha çok iyi oynuyor. Makro var, makro var, yemin ederim. Yemin ederim makro var. Nice makro.
Ben banlıyım. Dur orospu evladı yazayım da on saat daha ban yiyeyim. altı saat. İkinci seviyeden küfür oğlum.
Adam gelirse haber ver.
Küfürün seviyesi mi var amına koyayım?
Var. Mesela orospu çocuğu birinci <laughs> dereceden mi küfür direkt sana. Yok pardon, ikinci dereceden. Annene küfür ediyorum çünkü.
Birinci özel olması için Allah'ım sövmen lazım.
A- <coughs> Arkadaşlar ne diyor bu çocuk? Kanka al altı zümrüt atıyorum, git kendine altın pantolon, ee, elmas pantolon al. Kanka ben kırmızılara gideyim, ortada gelişip biraz. Turuncular
Abdullah Aga bak hiç ops almadın, sikecekler bizi.
opsa gerek yok bak, turuncu da opstu kırıldı ama.
Ben ortaya gidiyorum Abdullah Aga.
Ben zaten ortadayım kardeşim.
Tamam ben de ortadayım. Rage karını
Tamam ben sekiz emerald alıp geliyorum. Kapatalım base'i. Ops. <gasps> Dal dal al, turunculara dal. Buradalar. Gel.
bu çocuklar.
Dal şuna. Al araya. Diğeri bizi kıracak ama. Öyle bir sıkıntı var.
Arkadan bana vuruyor. Abdullah Aga neredesin Abdullah Aga?
Aga base'e giderler diye kaçtım ben.
Amına koyayım ölüyorum ya ben.
Ölme ölme.
O iki kişi geliyor Oğuz, iki kişi getiriyorum sana.
Tamam base'e doğru getir onları.
Geldiler zaten, geldiler geldiler.
Tamam ikisini de attım. Oo. <laughs> Tamam yeter. Amına koyarım. Arkadaşlar sinir sorunlarım da var bu arada.
Bunu söylemeyi unuttun değil mi o Abdullah Aga?
Evet bunu da söylemeyi unuttum. Üzgünüm.
Peki ne işe yaradı bu psikolog?
Hiçbir şey yaramadı. Sadece okula gitmedim o gün. O işe yaradı.
Bu arada psikoloğa ben de gitmek istiyorum ama derdimi anlatmak için.
Birlikte gidelim mi?
Yoksa iyileştir. Kerim her şeyi birlikte yapmayalım oğlum. Spora senle gidiyoruz. Pardon.
Ha istemiyorsun yani.
Abdullah Aga.
Abdullah ne oldu?
Hayır amına koyayım spora senle gidiyorum. Bin binle senle gidiyorum. Yarrak Çikolata sal ben kendim diyeyim lan.
Yani bir şeyler var.
Ne yapıyorsunuz lan?
Arkadaşlar video Furkan abi, yani Furkan Aga geldi.
Oo, Furkan aga gelmiş.
<laughs> Evet be.
<laughs> Furkan abim videoya selamlar söyle.
Selamlar gençler.
Arkadaşlar Furkan abi benim Furkan abi benim çok sevdiğim bir abimdir.
Hi YouTube.
Alper'in abisi fakat bizi de öz abisi gibi e, çocuk, biz de oyunu öz abimiz, öz kardeşimiz gibi bizle oyunlar oynamıştır.
Öz, öz kardeşi gibi.
Bizle eğlenmiştir.
Ama artık oynamıyor. Artık sattı bizi.
E, büyüdü artık ama sıkıntı yok tabii ki.
<laughs>
Hadi ben de Minecraft indirim oynayayım size beraber.
Gel Furkan abi.
Oy. Ama ben çıkacağım neyse siz dolan.
Yok şaka yapıyorum. Yok yok oynamam Minecraft.
Kerem aga sen bunları
Oğuz bu genele attığım video ne oğlum?
Oğlum adam.
<laughs> düşüyor.
En
Aa aa aa.
Easy.
Oğuz Aga kırman lazım bak hadi.
Kırdım hocam. Dal şunlara. Easy match.
Dur nasıl suda, suda kaldım.
Easy match.
Ama
Dal şunlara. Dal şunlara. Sen öleceksin kardeşim. Sen de öleceksin. Çok iyi oynuyorum.
kazandı kazandı.
<laughs> Çaldın mı? Ya arkadaşlar görüyorsunuz. Kerem aga çaldı kili. Fakat oyunu ben kazandırdım. Evet, bir yer daha giriyoruz arkadaşlar. Kazanmanın şerefine.
Hayır siktir git.
Hayır geliyorsun oğlum. Saat daha yirmi iki elli yedi. on dakikamız daha var.
Kapat o zaman. Videoyu kapat.
Hayır bir videoda.
Hayır, hayır. O çok uzuyor oğlum sonra izlenmiyor.
Da sana ne oğlum? İyi tamam hadi kapat.
Güzel bir outro yap.
dudaklar.
Arkadaşlar bir part girdik. Kerem kapatalım dedi. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın.
Hadi siktir gidin oynayalım. Ders çalış.
Ve Kerem Aga ile C S videoları gelmesini istiyorsanız e, yorumlara Kerem Aga ile C S isteriz yazmayı unutmayın. E, son
Ben ne istiyorsanız yüz like'a benle C S.
Sus abi.
yüz like'a Furkan abiyle C S arkadaşlar.
Sus abi. Bu kanal onun like görmedi.
Yok gördü. Bir tane videom var. Edit videosu. Neyse arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Kerem Aga ve Furkan abi Aga demek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben siktir gidin oyun ders çalışın amına koyayım. Bu videoyu izledik.
Küfür etme.
Arkadaşlar tenis antrenörüyüm.
Ya.
Ee, tenis dersi almak isteyen D M'den ulaşabilir.
Evet arkadaşlar onun da reklamını yapalım. Ee, Furkan bir sus bir sus.
Abi golf kulübüne ne zaman geçeceksin?
Furkan Aga, yani Furkan abim diyelim, Furkan Aga diyelim. Ee, tenis antrenörü, Omi'de tenis antrenörlüğü veriyor ve çok yakışıklı. Özel kızlar diyem. Ee, zaten bir hak videonun hakkında kısmına Furkan abinin Instagram adresini koyacağım. Ee, eğer tenise ilginiz ve yakışıklı erkeklere ilginiz varsa D M'den yazmayı unutmayın Furkan abiye.
By the way.
Evet Kerem Aga.
Sen oyunda mısın?
Oyundayım Kerem Aga. Hayır Bedvo.
Senin ismin Türk oyuncu mu?
Hayır kanka, Oguz Kağan elli beş. Neyse arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.
Bir dakika ben niye Türk?
Like at.
Pardon.
La bir sus. Sen kendi kendine girmişsin işte. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın.
Senin Kraksi.
Bir sus. Ee, üç like'da <laughs> Kerem Aga ile C S gelir. Yorumları belirtmeyi unutmayın. yüz like'da da Furkan abiyle özel video gelir. Görüşürüz arkadaşlar.